Merhabalar değerli arkadaşlarım. Herkesin bayramını en içten dileklerimle kutluyorum. Sınavımıza az kaldı tabi, durmak yok. Lütfen herkes temposunu olabildiğince artırsın. Bir önceki videoda denememizin tarih denemesinin ilk 13 sorusunu çözmüştük. Şimdi 14'ten başlayalım ve 27'ye kadar bitirelim. Hemen başlıyorum. Mustafa Kemal, Çanakkale Savaşları'ndaki başarılarından sonra aşağıda verilen cephelerin hangisinde görev almıştır? Şimdi kardeşlerim, Mustafa Kemal Atatürk 1. Dünya Savaşı'nda önce Çanakkale'de, sonra Kafkas'ta, sonra da Suriye, Filistin'de görev almıştır. Çanakkale'de 19. Tümen Komutanı'dır. Kafkas'ta 16. Kolordu Komutanı'dır. Suriye, Filistin'de de arkadaşlar hem 7. Ordu hem de Yıldırım Orduları Grup Komutanı'dır. Hatta Alman Mareşal Liman van Sanders'in yerine Yıldırım Orduları Grup Komutanlığı da yapmıştır. Onu da burada hatırlamış olalım. Mondros Mütarekesi sonunda çıkarılmış olup Mustafa Kemal zaman zaman yazılar yazmıştır. Çıkarılması da Fethi Okyar etkili olmuştur. Özellikleri verilen yayın organı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar, Mustafa Kemal ve Ali Fethi Okyar'ın birlikte çıkardığı gazete Minber gazetesidir değerli arkadaşlarım. Eğer soruda Yunus Nadi, Halide Edip adı var, Mustafa Kemal çıkarttı ve Türkiye'nin ilk haber ajansıdır deseydi Anadolu Ajansı olurdu. Osmanlı'daki kanunların ve hatta şu an Türkiye'deki yine resmi evrak ve kanunların yayımlandığı bir dergi var. Düstur dergisi arkadaşlar, halen hizmet ediyor. Yıllık yayımlanıyor genel itibariyle. İrade-i Milliye gazetesi Sivas Kongresi'nden sonra Mustafa Kemal'in çıkardığı gazetedir. Temsil heyeti merkezini Ankara'ya taşıyınca İrade-i Milliye Hakimiyeti Milliye'ye dönüşüyor. Türk Tarih Kurumu'nun çıkardığı dergi de Belleten dergisidir kardeşlerim. Mustafa Kemal'in 28 Mayıs 1919'da Havza'da yayımladığı genelgede kararlarından hangileri yer almıştır? İşgallere karşı protesto mitinglerinin düzenlenmesi, evet. Coşkulu mitingler yapılmasını istiyor burada. Amaç nedir arkadaşlar? Amaç milli mücadele ruhunu, Kuvayi Milliye ruhunu, öyle derler, öyle derler. Kuvayi Milliye değil, Kuvayi Milliye ruhu, milli mücadele ruhunu ortaya çıkarmak, canlandırmak. Azınlıklara yönelik saldırı yapılmaması, evet. Burada amaç nedir? Birliğimiz bozulmasın, işgallere zemin hazırlanmasın diye arkadaşlar. Silah ve cephane teslim edilmeyecek. Bu neye aykırıdır? Mondros mütarekesine aykırıdır. Çünkü orada silah ve cephane teslim edilecek deniliyordu. Bir de Atatürk burada ne amaçlıyor arkadaşlar? Başlatacağı Kurtuluş Savaşı'na kaynakları geçirmek ya da aktarmak istiyor. Dolayısıyla cevabımız Edirne seçeneği oldu. Birinci Büyük Millet Meclisi'nin çıkardığı kanunlar arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Arkadaşlar aslında önce Millet Meclisi'dir. Sonra Büyük Millet Meclisi'dir. Sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi oluyor. Ve birinci meclis arkadaşlarım 23 Nisan 1920'de çalışmaya başlıyor. Ne zamana kadar arkadaşlar? Ağustos 1923'e kadar. Tamam. Yani bu dönem 20-23 arası, Ağustos 23 arası. Arkadaşlar ne oluyor? Birinci meclis. Sonra ikinci meclis geliyor. 23'ten 27'ye kadar da ikinci meclis dönemi oluyor. Tamam.
Saltanatı kaldırmak 22. 1. Meclis. Başkomutanlık Kanunu 21. 1. Meclis. Meni Müskirat meclisin açılır açılmaz çıkardığı ilk kanunlardandır. Agnam, Meni Müskirat, Meni İsrafat, Firariler Kanunu. Değil mi arkadaşlar? Firariler Kanunu da yine meclisin çıkardığı ilk kanunlardan ki isyanlara karşı, isyancılara karşı da kullanılmış. Atatürk'ü koruma veya Atatürk eserlerini koruma değerli arkadaşlarım, Demokrat Parti zamanında çıkartılmış bir kanundur. Dolayısıyla sorularda da çıkıyor. Değildirlerin en güçlü seçeneği oluyor kardeşlerim. Milli mücadele döneminde Batı cephesinde Yunan ordusuna karşı elde edilen zaferlerin antlaşmalardan hangilerinin imzalanmasında etkili olduğu söylenebilir. Şimdi soruda can alıcı nokta şurası. Batı cephesi, tamam. Moskova Antlaşması neredeydi arkadaşlar? Birinci İnönü Savaşı'nda. Dolayısıyla Batı'nın bir sonucudur. Ne vardı hatırlayalım. Birinci İnönü arkadaşlar Teşkilat-ı Esasiye kabul edildi. İstiklal Marşı kabul edildi. Londra Konferansı toplandı. Türk-Afgan Dostluk Antlaşması imzalandı. Moskova Dostluk ve Barış Antlaşması imzalanmış oldu. Kardeşlerim burada Gümrü'yü alamayız. Niye? Gümrük Kazım Karabekir ve 15. Kolordu'nun doğuda Ermenilere karşı zaferinin sonucudur. Dolayısıyla Batı cephesinin bir zaferi değil. Mudanya'yı biliyoruz arkadaşlar. Büyük taarruzun sonucunda yapıldı. Orada General İsmet İnönü general sıfatıyla imzaladı. Lozan'da Dışişleri Bakanı sıfatıyla gidecek İsmet İnönü. Ve Mudanya ile Doğu Trakya, Boğazlar ve İstanbul savaş yapılmadan da kurtarılmış. Onları da hatırlamış olduk. 1 ve 3'ü işaretledik. Ne diyor? TBMM'ye karşı başlatılan Koçgiri ve Pontus Rum ayaklanmalarının bastırılması etkili olan komutanlığını Nurettin Paşa'nın yaptığı askeri birim aşağıdakilerden hangisidir diyor. Kardeşlerim Koçgiri bu Erzincan, Tunceli, Sivas üçgeninde çıkan bir Alevi isyanı diyebiliriz arkadaşlar. Pontus Rum isyanı adı üzerinde zaten Rumların çıkardığı bir isyan. Bu iki isyan da arkadaşlar TBMM'ye karşı çıkartılan isyanlarda kabul ediliyor. İsyanı bastırmak için Atatürk'ün talimatıyla bir merkez ordusu kuruluyor. Merkez ordusunun merkezi yani karargahı Amasya'dır. Komutanı da Sakallı Nurettin Paşa'dır. Özellikle Tunceli yöresindeki insanlara karşı çok sert davrandığı için daha sonradan arkadaşlar mahkemelerde yargılanan biridir Sakallı Nurettin Paşa. 7 Eylül 1927 tarihinde Lahey Adalet Divanı'nda Türk Devleti lehine sonuçlanan dış politika sorunu hangisidir? Burada lehine kelimesi olayı çözüyor. Türkiye'nin yararına çözülen konu istiyor 27'de. Bu arada Lahey neredeydi onu da hatırlayalım. Hollanda arkadaşlar. O zaman Milletler Cemiyeti de günümüzde Birleşmiş Milletler'e bağlı Uluslararası Adalet Mahkemesi'dir arkadaşlarım. Hollanda Lahey. Ve biz burada Ege'de Fransız Lotus gemisiyle Türk Bozkurt gemisi çarpışıyor. Bizi orada müdafaa eden avukat Mahmut Esat Bey bu davayı kazanıyor. Türk hukukunun uluslararası hukuktaki ilk zaferidir ve nitekim kendisine de Mustafa Kemal tarafından Lotus soy ismi, daha doğrusu <laughs> Bozkurt soy ismi veriliyor. Mahmut Esat Bozkurt, neredeyse adamı Lotus yapacaktık. Mustafa Kemal'in Kurtuluş Savaşı sürecinde ilkelerinin hangilerini uyguladığı söylenen. Şimdi bu soru biraz böyle açacağım kardeşim. Çünkü yayın evinin verdiği cevapla bizim cevabımız farklı olacak kardeşlerim, onu söyleyeyim. Kurtuluş Savaşı dediğimiz şey nedir? 1919'da Atatürk'ün Samsun'a çıkışıyla başlar. 24 Temmuz 1923'te Lozan Barış Antlaşması'yla Kurtuluş Savaşı resmen biter. Doğru mudur? Peki laikliğin ilk adımı neydi arkadaşlar? Laikliğin ilk adımı saltanatı kaldırmaktı. Peki saltanat ne zaman kaldırıldı? 22. O zaman Kurtuluş Savaşı sürecinde laikliğin ilk adımı atılmışsa uygulandığı söylenebilir. Bak bittiği değil, uygulandığı söylenebilir. Düşmana karşı bağımsızlık mücadelesi veriyoruz. Milliyetçilik zaten var. Devletçilik çok sonra. Hangisi söylenemez? Yalnız 3 arkadaşlar. Tamam. 10 numara çözüm oldu. Analiz oldu. Lütfen dikkat arkadaşlar. Atatürk döneminde eğitim seferberliği başlatılmış ve bu amaç doğrultusunda 11 Kasım 1928'de Millet Mektepleri kurulmuştur. Okuma yazma öğretme amaçlı kurulan bu okullardan mezun olan kişilerin pratik yapabilmeleri ve öğrendiklerini kalıcı hale getirmeleri amacıyla çıkartılan dergi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar, millet mekteplerinin kuruluş amacını desteklemek ve pratikleştirmek amacıyla Halk Mecmuası açılmıştır. Türk Tarih Kurumu belirten Halk Evleri, Halk Evleri'nin yayın organı Ülkü, Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun öncülük ettiği ve komünizm ekolünü savunan, ekonomide katı devletçiliği savunan dergi Kadro ki tarih ÖABT sınav sorusu arkadaşlar. Osmanlı'daki ilk resmi dergide hakeza mirat olarak önümüze geliyor. Diyojen deseydi mesela ilk mizah dergisi olarak da onu da alırdık arkadaşlar. Sorunlardan hangileri çözüme kavuşturulmuştur Cumhuriyet'in ilanıyla arkadaşlar? Önce hatırlayalım, Cumhuriyet 29 Ekim 1923'te ilan edildi kardeşlerim. Ve Cumhuriyet ilan edilmeden önce saltanat 22'de kaldırılmıştı. Saltanat kaldırılınca devletin adı, başkanı ve rejimi sorunları ortaya çıkmıştı. Neyle? Saltanatın kaldırılmasıyla kardeşlerim, tamam. Bu sorunlar neyle çözüldü? Cumhuriyet ilan edilince arkadaşlar. Cumhuriyet ilan edilince dolayısıyla kardeşlerim rejim boşluğu problemi çözüldü. Rejim cumhuriyet oldu. Devlet başkanlığı sorunu çözüldü. Devlet başkanı cumhurbaşkanı oldu. Devletin adı problemi çözüldü. Devletin adı Türkiye Cumhuriyeti oldu. Bu arada arkadaşlar hükümet bunalımı dediğimiz olay da çözüldü. Çünkü Cumhuriyet'in ilanından önce Ekim bunalımı yaşanıyordu. Ona da hükümet bunalımı diyorlar. Değerli arkadaşlar, burada cevabımızı Edirne olarak işaretlemiş olduk. Tamam. Hemen yandaki soruya bakalım. Aşağıdakilerden hangisi Hatay Cumhuriyeti Devleti'nin başkanlığı görevini üstlenmişti? Bir kere kardeşlerim Hatay Bağımsız Devleti Atatürk vefat etmeden önce kurulmuştur. Artı atıyorum. Bak, Bağımsız Hatay Devleti'nin kuruluşu Atatürk dönemidir. Devletinin kuruluşu. Hatay Cumhuriyeti. Hatay Cumhuriyeti'nin ana vatana katılması ise Atatürk'ün vefatından sonradır arkadaşlar. Buraya da eksi attım. Tamam. Ve Hatay'ın ilk Cumhurbaşkanı Tayfur Sökmen'dir arkadaşlar. Devlet başkanı. Başbakanına sorsaydı ki bunlar hep KPSS'de soruldu. Abdurrahman Melek, Meclis Başkanı Abdülgani Türkmen'di arkadaşlar. Celal Bayar'ı biliyoruz. Demokrat Parti'nin aynı zamanda iktidara gelmesinden sonra ilk Demokrat Parti döneminin ilk Cumhurbaşkanı oluyor. 1950'den 60'a kadar Cumhurbaşkanlığı yapıyor. Daha sonra darbeciler tarafından yargılanıyor. İdama mahkum ediliyor. Yaşlılığından dolayı idama erteleniyor. Mustafa Kırımlıoğlu, Kırım kelimesi herhalde olayı çağrıştırdı. Kırım'daki Türkmenlerin haklarını müdafaa eden önemli bir aktivisttir değerli arkadaşlar. Salih Bozok da Atatürk'ün en önemli yaverlerinden biridir ki kendisi aynı zamanda intihar etmiştir Atatürk'ün vefatından sonra. İntihar ederken de şu ifadeyi kullanıyor. Bir başkomutan diğer tarafta yaversiz yapamaz diyerek canına kıyan bir asker arkadaşlar. Demokrat Parti döneminde dış politikada yaşanan gelişmeler arasında hangisi yer almaz? Arkadaşlar, Demokrat Parti dörtlü takriri tarafından kurulmuştu. Kimdi bunlar? Celal Bayar, Adnan Menderes, Refik Koraltan ve Mehmet Fuat Köprülü. Bunlar CHP'den niye ayrıldılar? CHP'nin toprak reformu kanunu ortalığı karıştırıyor. Bunlar anlaşamıyorlar ki Adnan Menderes'in de Aydın yöresinde güçlü bir toprak beyi olduğunu da hatırlatmakta fayda var. Bunlar ayrılıyorlar ve Demokrat Parti kuruyorlar. 46 seçimlerinde açık oy gizli sayım ilkesi kullanıldığı için, yani ters anlayış uygulandığı için seçimlerde hile yapılıyor. Demokrat Parti 46 seçimlerini kazanamıyor. Sonra 50'de iktidara geliyor. Buna da siyasi doktrinde beyaz devrim diyorlar değerli arkadaşlarım. 50'den 60'a kadar Demokrat Parti'dir. Eisenhower doktrini Orta Doğu için yayımlanıyor ve Amerika Başkanı Eisenhower Demokrat Parti zamanında Türkiye'de ziyaret ediyor. Türkiye'de Eisenhower doktrini desteklemiştir. Bağdat Paktı'na üyelik, Kore'ye asker gönderme, Balkan Paktı bizleri hep 50'li yıllara götürüyor kardeşlerim. Avrupa Konseyi'nin biz kurucu üyesi kabul ediliyoruz ve bu da yıl olarak 49'u işaret ediyor. Avrupa Birliği değil arkadaşlar. Çünkü biz Avrupa Birliği'ne üye değiliz. Evet arkadaşlar, Avrupa Birliği, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi daha doğrusu Avrupa Birliği'nin değil Avrupa Konseyi'nin bir parçasıdır. Onu da hatırlatmış olmakta fayda var. 26. soru, Türkiye Devleti'nde 1980 askeri darbesinin ardından 83 yılında başbakanlık görevini üstlenen, izlediği liberal ve özelleştirmeci politikalarla ekonomiye yön veren devlet adamı aşağıdakilerden hangisidir? Değerli arkadaşlarım, daha önceden Devlet Planlama Teşkilatı'nda ve Devlet Su İşlerinde de çalışmış olan, hizmeti olan, Ve daha sonra Türkiye'de tek başına iktidara gelip başbakanlık yapan, partisi Anavatan Partisi olan lider Turgut Özal'dır ve kadın kolları içinde papatyalar ifadesi kullanılmıştı. Turgut Özal zamanında Türkiye'de ciddi anlamda özelleştirmeler ve liberal ekonomiye geçiş oldu. Türkiye ciddi bir kalkınma hareketi de başlatmıştı. Değerli arkadaşlar, Mesut Yılmaz başbakanlık yaptı. Bülent Ecevit başbakanlık yaptı. Necmettin Erbakan başbakanlık yaptı. Daha sonra koalisyon iktidarlarında başbakanlık yaptı. Hakeza Tansu Çiller de 95'li yıllarda Türkiye'nin ilk kadın başbakan olarak yine siyaset arenasında yerini almıştı arkadaşlar. 27. soruda Viktor Yushchenko tarafından yürütülen seçim kampanyası nedeniyle Turuncu devrim olarak adlandırılan gelişme aşağıdaki ülkelerin hangisinde yaşanmıştır? Şu an Donbas krizi hangi ülkeler arasında yaşanıyor? Rusya ile Ukrayna arkadaşlar, Donbas krizi. Dolayısıyla buradaki cevabımız da bize Ukrayna'ya götürdü kardeşlerim. Şu anki liderleri Zelenski. Bu arada Tunus'ta arkadaşlar Yasemin devrimi veya Twitter devrimi diye geçiyor. Gürcistan'da Gül devrimi, Güller devrimi veya Kadife devrimi diye geçiyor. Hindistan'da Mahatma Gandhi var. Hindistan ulusunun babası. Büyük Tuz yürüyüşü var arkadaşlar. Çin'de Boxer ayaklanması, Afyon Savaşları gibi kişiler önümüze çıkıyor değerli arkadaşlarım. Peki. Yeni videolarda görüşürüz. Bugün inşallah kısmet olursa akşam 10 dakikada bir anayasa tekrarı yeni bir videoyu da hizmetinize sunmayı planlıyoruz. Allah'a emanet olun. Tekrardan iyi bayramlar diliyorum.